Ya böyle adamın mahremine de girdik ama.
Anne, Ali'nin düşmanıyla işbirliği kurduk, sen mahremine girmemizden bahsediyorsun.
Kızım bunu Sinan için yapıyoruz biz.
Hayriye teyze. Sevda abla. Ne yapıyorsunuz Ali hocamın odasında?
Biz temizlik yapıyoruz. Hüdaverdi.
Gece gece.
<laughs> Ya evet. Kıyamam, böyle Ali'nin evi dağılmış. Görünce sürpriz yapalım dedik.
Ya, tabii. Bekar adam neticede. Ondan.
Ha. Ne kadar iyisiniz. Keşke beni de düşünen birileri olsa böyle.
Ya sana da geliriz Hüdaverdi, değil mi anneciğim?
Hı hı. Tabii tabii.
Allah razı olsun. İyi o zaman, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Hiçbir yerde yok. Ne yapacağız?
Dükkana saklamış olmasın.
Aa, evet. Olabilir. Olabilir de. Ben bir dükkana bakıp geleyim.
Hadi sen git bak, ben buraları toparlarım. Hadi. Hadi bak.
Anne.
Hah. Ne oldu?
Yok. Yok, dükkana baktım, orada da yok.
Ya insan böyle bir şeyi nereye saklar?
Peki onu nereye koyduğunu gördün mü?
Yok, görmedim. Ali hocam hard diski aldı ve çıktı. Nereye gittiğini bilmiyorum.
Alican parka gitmeden önce seni görmek istedi de. Gerçi dün gece uyumadan önce geldiğinde gördü ama getirdiğin ayıyla uyudu biliyor musun bütün gece? Kalkar kalkmaz da baba baba diye tutturunca biz de görelim dedik.
Düşmanımı çok iyi tanıyorum. O istediğini elde etmek için asla çocuklara dokunmaz. Çocuklar onun kırmızı çizgisidir.
Alican.
Alican mı?
Ali Nedim'in çocuklara asla dokunmadığından bahsetti. Özlem de Ali'nin gece oğluna oyuncak götürdüğünü söylemişti. Düşünsene, Kurt Bey vurulmuş, bir sürü olay olmuş. Ali niye gece gece oğluna oyuncak götürsün ki?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.